Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İftar hazırlıklarımız başladı. Allah'ın izniyle önce bir patlıcanlarımı, iç harcını şöyle güzelce kavuralım, kızartalım. Gerisi kolay. İftara yakında yemeğimizi fırına atarız arkadaşlar. Şöyle yarım kilodan az olabilir, yarım kilo da olabilir. Tam emin değilim. Kıymamı 2-3 baş büyük baş soğanı güzelce doğradım. Ocağıma koydum arkadaşlar. Şöyle kameramı biraz daha yaklaştırayım. Evet, kıymam burada olurken hemen şöyle yağımı aldım. Şöyle büyük olduğu için gözleme tavasını tercih ettim arkadaşlar. Şöyle top biberleri bu şekilde güzelce pijama şeklinde soydum. Tuzlu suda beklettim. Sudan çıkardım arkadaşlar. Ateşimin kızmasını bekliyorum yağımın. Evet. Fırında da yapabilirsiniz ama ben pek lezzetli bulamıyorum şeyi. Patlıcanlar kuru kuru oluyor fırında. Çok lezzetli olmuyor. Tost makinesinde de yaptım, fırında da yaptım ama yağda kızarmış gibi lezzetli olmuyor arkadaşlar. Evet, çok işime yaradı gözleme tavasında büyükçe. Bayağı da aldı. Güzelce onları bir alt üst çevire çevire kızartayım. Evet arkadaşlar, kızaran patlıcanlarımı şöyle bir süzek yardımıyla kenarlarından aksın. Altına tepsi koydum. Fazla yağı dökülsün. Evet arkadaşlar, kıymam güzelce kavruldu. Şimdi hemen salçasını vereceğim. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası. Yine aynı o kadar domates salçası. Pul biber. Karabiber. Tuzunu atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir salçanın kokusu geçsin. Hemen şöyle bir karıştırayım. Domatesini, biberini atacağım içine. Domates sulandırdığı için kavrulmuş gibi olmuyor içinde salça. Önden şöyle bir kavurursak kavrulmuş tadını alırız.
Evet arkadaşlar, iki tane domates, iki tane biberimi de koydum. Hemen domateslerim, biberlerim ölsün. İç harcımız hazırdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık masaya oturdum. Şöyle sırayla köftelerimi dizmeye, pardon, patlıcanlarımı dizmeye başladım. Şöyle bir sıra patlıcan koydum. Üzerlerine birer kaşık harcını da koydum arkadaşlar. Davet yemeklerimizde falan çok güzel bir sunum oluyor. İsterseniz üzerine beşamel sos, <clears throat> kaşar da koyabilirsiniz. Ben öyle yapmayacağım. Ben sadesini yapacağım. Yani çeşitlendirebilirsiniz, tatlandırabilirsiniz. Şimdi tekrar üzerine birer tane daha koydum. Şöyle patlıcanlarımı onun üzerine gene birer kaşık şöyle iç harcını da koydum. Evet arkadaşlar, bu 3 kişilik bir yemek oldu. Bunu kendime hazırladım. Şimdi torunlarıma, çocuklarıma hazırlayacağım bir tepsi daha var. Onu da başka bir şekilde koyacağız. Bu benimdir. Sonradan sosunu yapacağız. Şöyle kenarda dursun. Onun tepsisini de alayım geleyim. Evet arkadaşlar, ikinci tepsimi de aldım. Şöyle bir sıra patlıcanlarımı koydum. Onlar 4 kişi. Onlara da 4 kişilik yapacağım. Evet, yan apartmanımda oturuyor arkadaşlar çocuklarım. Evet, şöyle. <clears throat> Boğazlarım çok kötü. Gece çok fenaydı, hiç konuşamıyordum. Sabaha kadar ağrıdı. Evet arkadaşlar, şöyle.
Bunu da yaptım. Şimdi çocuklarınkini bir de şiş yapacağım arkadaşlar. Onlar da bir tane de öyle tadına baksınlar. Kendime yapmayacağım. Onların tepsisine yapacağım. O çiğ olan köfteyi güzelce aynen bildiğiniz köfteyi yoğurdum. Evet. Şimdi ona bir de şiş yapacağım. Evet arkadaşlar. Köftelik yoğurdum. Kıymadan artırmıştım. Ondan yaparım çocuklara diye. Yani köfte malzemesi var sadece bunda, çiğ kıyma. Şöyle patlıcanımın üzerine bir tane köfte kadar olan parçayı güzelce yaydım. Sarma yapar gibi de saracağım arkadaşlar. Şöyle şöyle ortasından da şişe geçirdim. Evet. Bu da hazır. Evet arkadaşlar, tam iftar vaktinde fırına koyacağım. Sosunu koyacağım. Domatesli su yapacağız üzerine. Pardon, salçalı su. Oruç kafa gelip gidiyor. <laughs> Evet. Patlıcanlar eğer ki hani büyük patlıcan, uzun patlıcan olsaydı bir tur dönerdi. Bunlar küçük olduğu için bu kadar döndü. Yeterli. Ustam patlıcanı almıştım bu hafta. Şöyle buradan patlamış. Evet arkadaşlar. Şöyle onu da koydum. Evet. Biraz sonra iftar vaktinde de sosunu yaparız. Evet arkadaşlar, iftar vakti yaklaşıyor. Hemen bir kaşık salçayı suyla çözdürdüm. Şöyle karıştırdım, sosunu verdim arkadaşlar. Bir 10 dakika fırınladığımız zaman yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlarım, yemeğim pişti. Fırından çıkarmak istemiyorum. Şimdi kapatacağım. Ağzı kapalı beklesin. İftara 15 dakika var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.